Mecliste akıl durduran olay gerçekleşti. AKP'li milletvekili mecliste fenalaşarak hastaneye kaldırıldı. AKP'li Fetani Battal, saat 13.00 sıralarında TBMM'deki odasında fenalaştı. Çalışanların haber vermesi üzerine Battal'a ilk müdahaleyi meclis hastanesinde görev yapan doktorlar yaptı. Kalp krizi geçirdiği belirlenen Battal, ilk müdahalesinin ardından çağrılan ambulansla özel hastaneye kaldırıldı. Battal'ın ameliyata alındığı belirtildi. TBMM Başkanı Mustafa Şentop, hastaneye giderek Battal'ın sağlık durumu hakkında doktorlardan bilgi aldı. Şentop, Fetani Battal'ın eşi Handan Battal'a da geçmiş olsun dileğinde bulundu. Bu gibi haber içeriklerinin devamı için abone olmayı unutmayın.